D B Gaming'den herkese merhaba. Bugün C S G O'da kutu açılımı yapacağız. Bıçak için şansımızı deneyeceğiz.
Aynen.
Ben Burak, yanımda Doruk var. Ee, Skype'da da Ege var. Ege de heyecanla bekliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ilk olarak Huntsman Weapon Case açacağız.
Huntsman.
Hadi bakalım.
Cidden mi? Taşak mı geçiyor?
Ne çıktı?
Not ya X M Heaven Guard çıktı. Çok kötü değil. Çok kötü değil. Olsun.
Olsun.
Ne çıktı çıkınca söyleyin.
Dalga mı geçiyorsun ya? S S G sıfır sekiz Slasher. Bende bunun StatTrak'ı var. Aman tanrım.
Kaçıncı kutu bu?
İki kutu açtık şimdi.
Ee, Breakout açalım.
Breakout üç tane var. Hadi bakalım. Açıyoruz bunları da. Durmak yok. Durmak yok.
Bıçak çıkarsa söyleyin beyler.
Bıçak çıkarsa zaten anlarsın. <laughs> Abi ya.
Ne çıktı?
Tamam. P iki bin Ivory. Bu da ucuz.
<laughs>
Abi. Bizon Osiris. Çok kötü değil.
Oo.
Kullanabilirim yani. Ee, bir tane daha breakout'umuz var. Onu da açalım.
Ve nah çıktı.
Nah çıktı. Negev, Negev Desert Strike nedir ya?
Ve son olarak bir tane Phoenix'imiz var.
Phoenix'imiz var. Onun dışında belki birkaç tane daha kutu bir ne kadarımız var?
E-Sport da var orada.
Daha o daha kutu, kutu açabiliriz yani. Sıkıntı yok. Operation Phoenix Case Key'imizi aldık. Açıyoruz.
Var mı bir şey beyler?
StatTrak U S P Guardian. Evet.
Oo baba.
Evet, bu da güzel. Bu da güzel.
Bana atarsın artık onu.
E-Sport Summer Case'imizi açalım. Bir de bunu deneyelim.
Ee, bundan tuhaf tuhaf şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Ne çıkacak merak ediyoruz.
Bakıyoruz.
Cidden mi?
Ben de
Hayır be, doksan bir kaçtı.
öyle bağırma mal. Evet.
Neden?
Yere bak.
Ne çıktı?
Tamam. Macon Ultraviolet. Bende o vardı zaten. Şimdi birkaç tane daha başka kutu yok.
Kutu var mı başka sende?
Kutu alacağım hemen.
Breakout mu?
Huntsman mı alayım mı?
Huntsman al bence. Ya da Breakout sen seç.
Huntsman.
Kaç tane alacağım?
<sighs> Kaç tane alalım?
Ana abi kullanamıyoruz.
Huh.
Ananı.
Ne oldu?
yedi Şubat'a kadar daha bir şey alamıyoruz. What the fuck? Çok fazla şey aldığımız için.
Oha lan nasıl bir oyun lan bu? Diğer oyunda alın alın diye geberiyor.
Abi.
Bir dakika, nasıl lan?
Şu an bir şey alamıyoruz.
Bir dakika, bende başka kutu var mı? Bekleyin.
Abi ya.
To trade deyip bakayım ben hemen. Başka kutu varsa.
Bakalım.
Komik bir iş.
Komik. Bayağı komik ya.
Aa, bende varmış.
Yolla yolla. Ne kadar varsa yolla. Oha dur. Oha. <laughs>
Bu kadar.
De sanırım key alamayacağız. Hadi bakalım yine de.
Alabilmen lazım ki. Authorize yapıyorsun.
Hadi bakalım.
Ma- Community'den bir şey alamıyorum.
Aynen community'den şu an bir şey alamayacağız. Çok üzücü.
Evet.
Huntsman kaç tane vardı? İki tane vardı. İki tane de bundan alalım. Okey. Hadi bakalım. Şans bizimle olsun.
Güç sizinle olsun beyler.
Ya hayır.
Aa, Allah.
Abi ya. Bir tane bile bıçak işareti görmedik ya. Şanssızlığa bak. Bir tane daha Huntsman açıyoruz. Dünyanın en şanssız insanları biziz herhalde. Oh.
Dalga mı geçiyorsun abi?
Of ya.
Var ya, antik çıksaydı bu ne?
Yeter.
Yapacağımız kutuya...
Ne oldu?
Bir türlü bir şey çıkmıyor. S S G Slash'dan üç tane oldu bende.
Oha.
Abi Valve bizi trollüyor herhalde.
Şu an parayı o kadar
Başka kutu olmadığından emin misin? Bak.
vallahi yok. Abi kutu yollayacak arkadaş varsa <laughs> lütfen yollayın. <laughs> Fakir kaldık burada.
Ben alıp yollayabilirim aslında.
Aynen. Doruk. Zeki çocuk seni.
Steam'de para olaydı iyiydi.
Zeki çocuk. Zeki çocuk. Ne kadarımız kalmış?
Bir şey satmam.
Ne kadarımız kalmış? Ona bakalım. Kaç tane?
M dördümü satacağım. Ay.
yirmi liramız kalmış. Biri altı tane desek. üç tane kutu yazdık. üç tane. üç tane. Sonra bitecek para. Para bitecek. Fakiriz. Fakiriz ya.
Hangi kutudan istiyorsun?
<laughs> Huntsman. İstiyorum.
Beyler siz de yani.
Şanssızız.
Kutuya doymuyorsunuz.
Aldın mı?
Alıyorum.
Şanssız çocuklar.
Ben şimdiden yollayayım da şunu.
Kutuyu alamadım daha doğrusu. Daha item satıyorum.
Fire.
Allah'ım yarabbim. İnsan haber
Deagle'ımı satıp Bravo alayım mı? Ha?
alabilir misin? Yetiyor mu para?
Deagle'ım yedi liraya satıyor.
Abi oha.
Yuh. At bir tane bravo. Bir tane bravo at. Ondan sonra iki tane de Huntsman at. <laughs>
Yaram Dig Deagle'dan iyi bir şey çıkmazsa ne bok yiyeceğiz?
Ya bence sen Huntsman'ları at. Allah'ını seversen al.
Oğlum para gelse alacağım.
Ne sattın lan?
M dört A dördümü sat.
Oy.
Dünyanın en şanssız insanları biziz. Herhalde. Ha, burada D B Gaming resmi vardı. O görünmüyor. What the fuck.
Benim de.
Hmm.
Vallahi beyler onu ben onu bilemem ama cidden şanssız mısınız?
Neyse, ben de A K Redline var. Gerçi bu da eskidi baksanıza.
Abi en ucuza ben satıyorum M dört A dördü, alan yok hala. Hayır, daha ne kadar ucuza satabilirim ki onu?
Abi ya.
Başka bir şey sat.
Ayın kaçındayız şimdi biz?
İkisi.
Of. Fuck.
Niye?
Daha beş gün sonra açılacak Community Market olayı. Fuck this shit.
Böyle çabuk satabileceğim bir şey olsa satacağım. Steam Wallpaper'ımı mı satsam? Ki para yetmiyor. Mı satsam?
Hala videoda mısınız?
Evet, maalesef. <laughs> Aman tanrım.
Sticker kapsül var diye.
Dur döverim seni. Hadi ya. Cidden yok mu oğlum? Şurada videoyu uzattık, uzatacağım.
Aha geldi para.
Tamam hadi yolla.
Ne alıyordum?
Huntsman.
Fire C A.
Phoenix alayım mı lan? Herkes Phoenix açıyor abi.
Tamam Phoenix aç. Ya ben bu ben bu bizonu kullanırım ya.
Fire C A. Fire.
X M ile kullanırım.
İki tane Phoenix alabiliyorum.
Olsun. Al. <laughs>
Aldım Phoenix'leri. Bir de markette paramın yettiği kutu varsa alayım. Chroma iki altmış yedi mi?
Sen
Bu ne lan?
sen şunları yolla. Bilmiyorum benden gel.
Ha?
Ego ne?
Bu ne lan?
Doruk sen şunları yolla.
Oğlum bu ne?
İki dakika dur ya.
Ne ne?
Bir ses geliyor, anlamadım.
Bizden gelmiyor.
Bir de Huntsman alıyorum Burak.
Duyuyor musunuz?
Senden geliyor.
Ben de nereden geldiğimi bulmaya çalışıyorum.
Bir reklam falan açıktır bir sayfada olabilir.
Ha, videodanmış lan. Videonun arkasında böyle resim mi koyulur?
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Ben de mal gibi kendimi mal hissettim abi.
Hadi bakalım iki kutu daha.
Üç.
Üç. İyi, o da olur.
Huntsman da var.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Beyler duacınızım.
Hadi ready.
Son üç kutu. Son üç kutu beyler. Hadi bakalım.
Haydi ya Allah.
Birine ben tıklamak istiyorum.
Şimdi iki tane Phoenix.
İki tane alacaksın salak.
Ay iki tane. Oh.
Üç tane alsaydın sana burada kafa atardım.
<laughs>
Tamam.
Haydi bakıyorum.
Ben açayım.
Tamamdır. Ah, aç. Hadi A W P Simo. Sıçayım ya. U M P ne sıçayım ya.
Çüş lan.
Ayıp ya.
Ayıp oluyor. Ben de bunu stattırayım.
Harbi mi? Çok acık. Yapıyoruz. Kazanacağız.
Abi pasifim geçti gözümün önünden.
Evet. Ben yani yine ne ya.
Ege mi?
Dünyanın en şanssız insanları olarak adımız tarihe yazılabilir şu an ya.
Ne yazık ki.
Maalesef beybiler.
Ne baby'si yavşıyor mu?
<laughs>
Abi hayır <laughs> yeter.
Fuck you.
Yeter. Yeter.
Ne oldu?
Abi yine S S G geldi ya.
Bıçak çıkar ya.
Aynısı.
Ne kadar param var? Kutu açacak param var.
Fazlalıkları bana atabilirsiniz beyler.
dört lira kaldı. Ege sana fazlalık atacağım, o kadar çok şey var ki şu an.
Atabilirsin kankacığım, hayır demem.
Şunu ben kullanacağım.
What?
Ya Doruk böyle miyavlama şimdi.
Satsan oğlum onu.
Yavşak.
Satsan onu kutu açabiliriz. Ucuz mu sanıyorsun?
Alabiliyor muyum bir şey sence? Daha satma yeri bile çıkmıyor.
Oy,
Za.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Dünyanın en şanssız insanları olan biz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. İyi günler.